Evet gençler, hepinize merhaba. İyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum. Şimdi üçüncü soru tipi alt alta yazılan işlemlerdeyiz. Tabii bu ifade içerisinde de çözümlemeyi muhakkak yapmamız gerekecek. Yani basamak e, değerleri bizim için burada da çok önemli. Sadece alt alta yazılan işlemleri yeri geldiğinde yan yana yazma e, ifadesine bakarak yine basamak değerlerini birbirinden çıkartarak ifadeyi bulacaksınız. Toplama ve çıkarma işlemi yapılırken çözümleme kullanılır. Çarpma işleminde sonuç çarpılan sayıya bölünerek bilinmeyen sayı bulunabilir. Bunlar e, size verilmiş ufak anekdotlar. Şimdi x, y, z ve z, y, x ifadesini birbirinden çıkardığımızda, yani soru mesela bu şekilde verilebildiği gibi cümleyi şöyle de söyleyebilir. E, x, y, z üç basamaklı sayısı veya herhangi bir üç basamaklı sayısını e, birler ve yüzler basamağı değiştiğinde sayı üç yüz doksan altı azalıyormuş. Soruyu normal sözel bir hale e, getirdiğimizde yine aynı işlemleri yapacağımızdan şüpheniz olmasın. Şimdi şurada yüz x ifadesi var. Bir de bir x var. Çıkardığımızda ne olacak gençler? doksan dokuz x oldu. on y var, on y var. Birbirinden çıkardığımızda sıfır yaptı. bir z var, bir de yüz z var. bir z'den yüz z çıktığında doksan dokuz z yapar. Bu ifadelerin sonucu da üç yüz doksan altı yaptı. Peki doksan dokuz parantezinde x eksi z ifadesi üç yüz doksan altı ise ben dedim ki doksan dokuzu neyle çarpalım? dört ile çarpalım. E bu ifadeye göre x eksi z ifadesi ne oldu gençler? dört oldu. Tabii e, bir e, ilerisinde şöyle ifadeler var. Der ki x ve z ifadelerinin değerlerini falan sorabilir. Şimdi hemen bakalım birinci ifadeye göre. Diyor ki A B C ile A C toplanmış yüz elli iki yapmış. Şimdi A ifadesi yüz A, A ifadesi on A. Peki bunların toplamları ne yapacaktır? yüz on A yaptı. Peki burada bir B ifadesi var ki onlar basamağında olduğu için on B oldu. bir C ile bir C'nin toplamı da burada iki C ifadesi yaptı. Toplamları neymiş gençler? yüz elli ikiymiş. Şimdi burada A ifadesine verebileceğimiz ifade bir olmak zorunda. Çünkü iki olduğunda yüz elli ikiyi geçer. Peki ben burada bir ifadesini verdiğimde bir kere yüz onu kullanmış oldum. yüz onu kullandığımda ne oldu gençler? Hemen dedim ki burası, e, kırk iki ifadesi oldu. E, şimdi e, tabii B ile C birbirinden de farklıymış bu arada. Bu ifadeleri A, B, C birbirinden farklıymış. Şimdi kırk iki ifadesini şu iki arkadaştan sağlayacaksam hemen aklıma ilk gelen, hocam B'ye dört verelim kırk olsun. C'ye de bir verelim kırk iki olsun. Doğru, bir sıkıntı yok ama A ile C birbirinden farklı olduğu için bu ifade patlıyor. O yüzden benim bu dört ile bir değil de hemen B ifadesine üç dediğimde otuz, on iki olması için de C ifadesine altı vermem gerektiği belli. Çünkü birbirinden farklı olmak zorunda. E buna göre A artı B artı C ifadesinin toplamı ne yaptı gençler? altı, dokuz, bir daha on yaptı. Şimdi hemen ikinci ifademe baktığımda Ee, yine bir çıkarma işlemi var. Yine bir çözümlemeyle beraber yapabilirim. Şimdi burada bin Z var, bir de bir Z var. Yani çıkardığımda dokuz yüz doksan dokuz Z ifadesi yaptı. Şimdi burada bir yüz Y var, burada bir on Y var. Çıkardığımda burası, e, doksan Y olduğunu biliyorum. Hemen bunu da yazdım. Burada bir on X var, burada bir yüz X var. E, bu ifadeyi çıkardığım zaman da eksi doksan X olduğunu biliyorum. Bir de, e, ne var? Yukarıda bir iki kaldı. Toplamlarında ne olduğunu biliyoruz. altı bin dört yüz kırk altı ifadesi olduğunu gördük. Şimdi ikiyi karşıya attığımızda zaten altı bin dört yüz kırk dört ifadesi yaptı. Sol tarafı da dokuz parantezine aldığımızda hemen yüz on bir Z artı on Y eksi X ifadesi olarak bu ifade karşıma gelsin. Peki altı bin dört yüz kırk dört ifadesini dokuz kere de altmış üç, yüz kırk dört, yedi yüz on altı gibi bir ifade yapıyor. Yani bunlar sadeleştiğinde hemen eşitliğin sağ tarafında ne oldu? yedi yüz on altı oldu. Bu ifadeye göre yüz on bir Z artı on Y eksi X ifadesinin de, e, ne olması gerekiyor gençler? E, pardon, şu on, on X olacak bu. Ha. İfadesinin ne olması gerekiyor? yedi yüz on altı olması gerekiyor. E şimdi ben bu ifadeye baktığımda şimdi bir kere Z ifadesi yedi, yedi yüz yetmiş yedi yapar geçer. Burada bir Z ifadesi altı olacak. altı yüz altmış altıyı sağladım. Peki hemen burada on Y ifadesi, e, altı yüz altmış altı, e, beş dediğimde burası ne olur? elli. altı yüz altmış altı, elli daha yedi yüz on altı. O zaman X ifadesine burada ne kalacak? sıfır ifadesi kalacak. Yani Y eksi X ifadesi beş eksi sıfırdan ne yaptı gençler? beş yaptı diyoruz. Dediğim gibi çözümlemeyi yapıyorsunuz. Ondan sonra buradaki X, Y ve Z ifadelerin yerlerine de gerekli değerleri koyabiliyorsunuz. Ama o gerekli değerleri koyarken de eşitliğin sağ tarafındaki, e, sayının dışına çıkmadan, yani oraya uygun ifadeler koymak durumundayız. Şimdi üçüncü ifadeye baktığımda, şimdi gençler ben ne biliyorum? Şuradaki üç sayısıyla A B C sayısı çarpıldığında şuraya yazılır. Bir de dört sayısıyla A B C sayısı çarpıldığında buraya yazılır. Yani A B C sayısına baktığımda dört yüz doksan iki ifadesini ben dörde böldüğümde, e, A B C'yi bulabilirim. Burada bir sefer var dört. Dedim ki dokuz aşağı indi. dörtte iki sefer var. dört kere iki sekiz. Burada on iki oldu. dört kere üç ne yaptı gençler? on iki yaptı. Çıkardım. Dedim ki A B C sayısı neymiş? yüz yirmi üçmüş. Hemen A B C sayısının yerine ben yüz yirmi üç yazdığımda işlemleri baştan bir tekrar yapalım. üç kere üç dokuzu buraya yazdım. üç kere iki altı, üç kere bir üç. Toplayınca burası dokuz, burası sekiz, on ikinin ikisi elde var bir. beş bin iki yüz seksen dokuz, yani üçüncü sorumuzun cevabı da, e, D seçeneği oldu.
Şimdi hemen dördüncü e, sorumuza baktığımızda, şimdi gençler bunlar e, A B C olarak vermemiş de bir sembol olarak verilmiş. Şimdi yüz tane kareden bir tane kare çıkarsa ben diyorum ki burada doksan dokuz tane kare var. Peki burada on tane üçgenden on tane üçgen çıkarsa sıfır. Burada bir tane çember var. Art dedim ki bir tane çember e, ifadesi ne oldu? yüz iki oldu. Şimdi doksan dokuz bir demem gerekiyor. Başka bir şey deme ihtimalim yok. Geçmez çünkü. Yani yüz ikiyi çık-, üstüne çıkar. doksan dokuz koyduğumda yüz iki yapması için de çemberin burada ne olması gerekiyor? üç olması gerekiyor. Bunların bana toplamını sormuş. Toplamları ne yapacaktır? dört yapacaktır. Şimdi bu çözümleme olayını yavaş yavaş bir pekiştirme testiyle beraber daha iyi bir şekilde oturtalım bakalım gençler. Şimdi pekiştirme testinin birinci sorusundayız. Hemen bir bakalım. Yine aynı mantıktan bir devam edelim. İyicene bir, e, bu sindirelim bu, e, çözümleme konusunu. Şimdi burada x ifadesi yüzler basamağında. Hemen dedim ki burası yüz x oldu. Geldim buraya, dedim ki y hangi basamaktasın? Onlar basamağında. Başka bir şey var mı? Yok. Hemen dedim ki sen de o zaman on y'sin. Z'ler zaten birler basamağında olduğu için birbirlerini götürdü. Bir de aşağıda eksi bir ifadesi mevcut. Burası ne oldu? üç yüz seksen. Dedim ki burası yüz x artı on y ifadesine göre ne oldu gençler? üç yüz seksen bir. Peki bu ifadeye baktığımda şimdi üç yüz seksen bir, e, olabilmesi için değil mi? Ya pardon on bu, özür dilerim. on, on, on. Heh, burası üç yüz doksan olabilmesi için hemen değerlerimizi verdik. Çünkü burada birler basamağı on ya. E, ne olacak? O zaman burasına üç dediğimde burasının doksan olması için dokuz olması gerekiyor. E, üç artı dokuzdan cevabım ne yapacaktır gençler? on iki yapacaktır. Yani birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Hemen ikinci soruya bakalım. Dedim ki şurası yüzler basamağı, burası onlar basamağı. Bu ifadeye göre yüz on K artı e, L burada onlar basamağı olduğu için on L artı iki tane de birler basamağında M ifadesi varsa burası da iki M dedik. Eşitmiş kaça? üç yüz elli iki ifadesini. Peki değerleri vermeye başlayalım. Burası da K üç olduğunu görüyorum. üç yüz otuzu bir kere hemen bir sağladım. Bu ifadeyi çıkardığımda bakalım ne bulacağım daha? yirmi ikiyi bulacağım. Peki L ifadesine burada iki dersem yirmiyi de sağlamış oldum. Ne bulacağım geride? bir bulmam gerek, şey, ikiyi bulmam gerekiyor. E, iki M'de ikiyi bulmak için M'nin yerine ne yazacağız? E, bir yazacağız. Bana K artı L artı M ifadesini sormuş. Yani üç artı iki artı bir ifadesine göre cevap ne yapacaktır? altı. Yani ikinci sorumuzun cevabı D seçeneği oldu.
Evet, yine aynı tarz bir soru. Dedim ki yüz x ifadesi, bir de on x ifadesi var. Topladığımda bu ifade ne yaptı? yüz on x yaptı. Geldim buraya on y ifadesi var. Bir de bir y ifadesi var. Ne yaptı gençler burada? on bir y yaptı. Şimdi e, z ifadesi var. Z ifadesi sadece yüzler basamağında olduğu için bu ifadeye ben dedim ki yüz z ifadesi. Birler basamağındaki üçü de yazdım. Toplamlarının ne olduğunu görüyorum. bin iki yüz on sekiz olduğunu gördüm. üçü karşıya salladığımda ne oldu? bin iki yüz on beş oldu. Peki bu ifadeye göre dedim ki yüz on x artı on bir y artı bir de ne var gençler? E, ifadeye göre yüz z ifadesi mevcut. Değil mi? Hani bu ifadede. Şimdi bu ifadelere göre e, bir değer silsilesi yaptığımda e, x, y, z birer rakam olduğunu biliyorum. Farkındaysanız x ile z ifadesi de birbirine yakın. Hani bu ifadeye mesela beş dersem, bu ifadeye altı dersem şu anda beş yüz elli, e, altı yüz daha bin yüz elliyi bir yapmış oluyorum. Peki bin yüz elliyi buradan çıkardığımda ne olur? Herhangi bir şey gelir mi? Ona bir bakalım. Şimdi e, burada x ifadesine beş, e, z'ye altı dedim. Olmadı. O zaman şöyle bir şey yapayım. Çünkü e, on birin katı çıkmıyor. Hemen şöyle bir ifade yaptığımda buraya altı, buraya beş dediğimde e, altı yüz altmış, yüz daha beş yüz e, yapar. altı yüz altmış, e, beş yüz daha bin yüz altmış yaptı. Bak burası oturacak gibi sanki. Hemen çıkardığımda beş, on birden altı çıktı beş. Evet. Burası elli beş olması için y'nin ne olması gerekiyor? beş olması gerekiyor. X artı y artı z ifadesi. X altı, y beş, z de beş. Yani toplamları ne yaptı gençler? on altı yaptı. Üçüncü sorumuzun cevabı burada B seçeneği oldu. Evet, ufak bir çözümleme yardımıyla biraz e, yorum yapabileceğimiz bir soru. Şimdi burada yüzler basamağında bir B var. Aşağıda birler basamağında bir B var. Çıkardığımızda ne oldu gençler? doksan dokuz B ifadesi oldu. Burada on C var. Burada on C var. Çıkardım, sıfır yaptı. Burada bir D var. Burada yüz D var. Çıkardığımda ne oldu gençler? doksan dokuz D ifadesi oldu. Bu ifadeye göre ben ne olduğunu biliyorum. X, Y altı olduğunu gördüm. Şimdi doksan dokuz parantezine aldığımda B eksi D ifadesi neye eşitmiş? X, Y altıya eşit. Peki doksan dokuzu ben neyle çarparsam sonu altılı bir ifade yapar? E dokuz kere dört otuz altı yapacağı için burada B eksi D ifadesi ne olmalı gençler? E, dört olmalı değil mi? Peki dört olduğunda e, otuz altı, elli üç, otuz altı ifadem ne yapacaktır? üç yüz doksan altı yapacaktır. Peki burada x ifadesinin üç, y ifadesinin dokuz olduğunu biliyoruz. on iki oldu. Dördüncü sorumuzun cevabı B seçeneği dedik.
Evet, şimdi hemen beşinci sorumuza bir bakalım gençler. Şimdi burada ne var? yüz A var. Burada ne var? bir A var. yüz A'dan bir A'yı çıkardığımda ben doksan dokuz A olduğunu biliyorum. on B'den on B çıktı sıfır. Bir tane C kaldı. Hemen doksan dokuz A artı C ifadesinin üç yüz olduğunu bana söylemiş. Şimdi öyle bir A sayısı vereceğiz ki üç yüze bayağı bir yakın olması lazım. Neden? Çünkü C ifadesi bir rakam. Şimdi A ifadesine baktığımda üç dediğimde dokuz kere üç yirmi yedi. Elde var iki, yirmi yedi, yirmi dokuz yaptı. Bunu çıkardım. üçü sağlamam gerekiyor. Evet, C ifadesi de burada üç dedim. Bana A artı C ifadesini sormuş. E, üç artı üçten cevap nedir gençler? altı olacaktır. beşinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, şimdi altıncı soruya bakalım. Ee, diyor ki C D iki basamaklı, K L M P R S üç basamaklı doğal sayılardır. Ama yukarıda çarpma işleminde bir hata yapılmıştır. Yapılan hatanın da bunun bir tane sola doğru kayması gerektiğini biliyoruz. Bu ifade olmamış. Sadece çarpıp yazmış. E, o yüzden bu ifadeye baktığımda altı ile C D çarpıldığına göre altı çarpı C D ifadesi, dört ile çarpıldığına göre dört çarpı C D ifadesi vardır. Peki toplamları nedir bunların? Toplamları on tane C D ifadesi olacaktır. Bu ifade de altı yüz onmuş. E buna göre C D ifadesi ona böldüğümde ne yapar? altmış bir yapar. E altmış bir yaptığında C ifadesinin altı, D ifadesinin de bir olduğunu biliyoruz. C artı D ifadesi neymiş gençler? yediymiş dedik. altıncı sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Yedinci sorumuza bakalım. E, iki çözümleme var. X, Y, Z, Y, X herhalde birbirine bağlantılı bir şeyler ortaya çıkacaktır muhakkak. Şimdi şurada bir yüzler basamağı var. Şurada bir birler basamağı var. Çıkardığım zaman e, birinci denklem için konuşuyorum. doksan dokuz x ifadesi oldu. Burada on y var. Burada da on y var. Çıkardım sıfır. Bir de ne kaldı? Z ifadesi kaldı. Eşitmiş kaça? iki yüz bir ifadesine. Şimdi bu ifadeye göre dedim ki e, burası iki olsa dokuz kere iki on sekiz, elde bir yüz doksan sekiz. Bunları çıkardığımda evet Z ifadesi ne yaptı gençler? üç yaptı. Şimdi birinci hamlem bu. Şimdi geldim ikinci denklemi biraz yorumlayalım. yüz tane Z'den bir tane Z çıktığı zaman doksan dokuz tane Z ifadesi var. Ee, burada Y ifadesi bir tek yukarıda olduğu için on Y ifadesi olacak. Bir de X ifadesi bir tane X'ten on tane X çıktığı zaman eksi dokuz tane X ifadesi mevcut. Burası üç yüz dokuz. Peki bulduğum değerler aynı soru içerisinde farklı değerler alamayacağından dolayı hemen dedim ki Z ifadesi üç, X ifadesi iki olduğunda bakalım ne geliyor? Burası yirmi yedi, elde iki, iki yüz doksan yedi. dokuz kere iki on sekiz dediğimde bir çıkartalım. Ee, ne olacak? Burası e, bu ifadeyi bir çıkardığımda şöyle aşağı alayım şey olmasın. Heh. Çıkardığımda on yediden sekiz çıktı. dokuz, sekiz bir e, çıktı. Değil mi? Bu ifade yetmiş dokuz. Peki yetmiş dokuzu bu ifade içerisinden sağlamışsam üç yüz dokuzdan yetmiş dokuz çıkardığımda iki yüz otuz mu?
Değil mi? Yani iki yüz doksan yedi, on sekiz, ee, bu burası iki yüz doksan yedi eksi on sekiz, şurası tabii iki yüz yetmiş dokuz, özür dilerim. iki yüz yetmiş dokuzu çıkardığımız zaman ne oluyor? iki yüz yetmiş dokuzu çıkardığımızda sıfır, e, otuz. Heh, otuz tamam. otuz ifadesini de nereden sağlayacağım? Buradaki on y ifadesinden. O zaman y ifadesinin burada ne olması gerekiyor? üç. Bana neyi soruyor? Y ifadesini. yedinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, sekizinci soru klasik bir çarpma işlemi var. Çok iyi biliyoruz ki, e, ilk önce Z ile iki yüz on sekiz çarpıldığında buraya, Y ile iki yüz on sekiz çarpıldığında buraya, X ile iki yüz on sekiz çarpıldığında bu ifade yazılıyor. Değil mi? Hani, e, ilk ifade için baktığımda. E, şimdi yani burada, e, şu iki ile X, Y, Z'yi çarptığımda madem buraya yazıyorsam hemen dedim ki X çarpı, e, pardon X çarpı diyorum, iki çarpı, heh, iki çarpı X, Y, Z. Dedim ki iki çarpı X, Y, Z ifadesi neymiş gençler? iki yüz elli ikiymiş. Peki buna göre buradaki X, Y, Z ifadesi ne oldu? yüz yirmi sekiz ifadesi oldu. E şu anda ben yüz yirmi sekiz ile iki yüz on sekizi çarparsam işlemin sonucunu net bir şekilde bulabilirim. Değil mi? Hani, e, en azından bu ifadeye göre yüz yirmi, ha, yüz yirmi altı özür. Heh. Şurada yüz yirmi altı olduğunda iki yüz elli iki bölü iki ne yapar? yüz yirmi altı değil mi? Heh. Tamam, yani yanlış yapmayalım. Benim biraz klasik matematik kötüdür. Ee, şimdi burası yüz yirmi altı oldu. Hemen dedim ki yüz yirmi altı ifadesiyle iki yüz on sekiz ifadesini çarptığımda, e, ne gelecek? Bir kere sonu sekizli gelmesi lazım. Şunlar, e, olmayacak. Yani, e, bu ifadeye göre de iki yüz yirmi altı ile iki yüz on sekizi, e, çarparsınız. Ne demiş? sekizinci sorumuzun cevabına C demiş. Evet, çarpma işlemini yaptığımızda C seçeneği olduğunu görebiliyoruz. İşin mantık kısmındayız gençler. Evet, dokuzuncu sorumuza hemen bir bakalım gençler. Şimdi birinci işlem var, ikinci işlem var. Birinci işlem doğru, ikinci işlemde hata yapılmış. Yapılan hatanın farkındasınız. Kaydırma işlemleri yapılmamış. Şimdi, e, birinci işlemi doğruya göre yorumlayıp ikinci işlemi de yanlışa göre bir yorumlayalım bakalım. Şimdi, e, burada iki ile x, y, z'yi çarptığımda ikinci sıraya yazıyorsam hemen dedim ki, e, çarpma işlemlerinde iki çarpı x, y, z işlemine baktığımda eğer iki yüz yirmi iki olduğunu gördük. X, Y, Z ifadesi buradan ne yapacaktır? yüz on bir yaptı. Şimdi ben geldim X, Y, Z'nin yerine hemen yüz on biri yazdığımda dedim ki yüz on bir ile yüz yirmi üçü bir çarpalım. üç kere bir üç, üç kere bir üç, üç kere bir üç. E, iki yazmıştık. bir de yazdığımızda yüz on bir oldu. Burası üç, üç iki daha beş, bir daha altı. E, üç iki daha beş, bir daha altı değil mi bu ifadeler? Bir de ne olacak? bir oldu. Demek ki doğru işlemin sonucu bin altı yüz altmış üç mü? Yani üç, üç iki daha Karıştırmayalım da tam yerlerini yazalım. Çok az çıktı sanki. Bir daha yapayım şöyle. E, şurası üç, üç, üç olduğunu biliyorum. Burasında bir, bir, bir olduğunu biliyorum. üç aşağı indi. üç, iki daha beş. üç, iki daha beş, bir daha altı. iki, bir daha üç. Ha, on üç bin altı yüz elli üç gibi bir sayı yaptı. Şimdi geldim bu hata yapılan yere. Hata yapılan yerde gençler ne var? Ee, bir kere üçten burayı çarpmış. Yani şuradaki ifadenin ben ne olduğunu biliyorum. Ee, hani x, y, z ifadesi bir kere yüz on bir olduğunu bulduk ya. Burasının e, yine aynı işlemde üç yüz otuz üç olduğunu biliyorum. Burası iki yüz yirmi iki, burası da yüz on bir. üç, iki daha beş, bir daha altı. üç, iki daha beş, bir daha altı. üç, iki daha beş, bir daha altı. Yani bu ifadenin doğru sonucu on üç bin altı yüz elli üç iken e, yapmış olduğu kaydırma hatasıyla birlikte yanlış sonucun altı yüz altmış altı olduğunu gördük. Hemen geldim bu ifadeye göre dedim ki on üç bin altı yüz elli üç ifadesinden altı yüz altmış altıyı bir çıkartalım. on üçten altı çıktı yedi. E, burası dört oldu. on dörtten altı çıktı sekiz. E, burası beş, dokuz. E, burası ne oldu gençler? on iki. Hemen dedik ki dokuzuncu sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Yani işlemlere çok hata e, yapmamaya bakın. Ben yapıyorum da siz yapmayın gençler. E, ama işin mantığında e, hata yapılan yere nasıl ya-, işlemler yapıyoruz? Normal çarpma işlemi nasıl yapıyoruz? Bunu da göstermiş olduk. Evet, onuncu sorumuza baktığımızda şimdi ne var? Bir kere onlar basamağında bir x var, birler basamağında bir x var. Hemen on bir x'i yazdım. Artı. Şimdi burada bir, e, bir y var. Burada on bir y var. Etti mi on ikiye? Bir on y daha var. O zaman burası yirmi ikiye yaptı mı? Bu ifade neymiş? yüz yetmiş altıymış. Şimdi yüz yetmiş altı bir kere on birin katı. Çünkü on bir çarpı on altı. Her tarafı on bire böldüğümde ne olacak? X. yirmi ikiyi on bire böldüğümde ne oldu? ikiye. yüz yetmiş altıyı on bire böldüğümde ne oldu? on altı oldu. Bana x ile y arasında bir bağıntı soruyor. E, x ile y arasındaki bağıntının da x artı ikiye eşittir on altı olduğunu net bir şekilde gördük. onuncu sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, yine bir kaydırma hatası, e, mevcut gençler. Şimdi, e, bu kaydırma hatasında burası üç çarpı K L M ifadesinde şuraya yazılacak olan sayının ben ne olduğunu biliyorum. üç çarpı K L M olduğunu biliyorum. Değil mi? Şimdi bu bin beş yüz doksan beşten bin yüz altmışı çıkardığım zaman ve üçe böldüğümde ben neyi bulacağım? K L M'yi bulacağım. Peki K L M'yi bulduktan sonra yerine yazdığımda seksen üç ile çarpıp artık doğru sonucu bulabileceğim. bin beş yüz doksan beşten çıkartalım. beş eksi sıfır beş, dokuz eksi altı üç, beş eksi bir dört. Değil mi? dört yüz otuz beş yaptı. üç tane K L M. Hemen üçe böldüğümde burada bir üç. Dedim ki on üç ifadesi dört kere üç on iki. Çıkardım bir, on beşte üç, beş sefer var. Demek ki K L M sayısı neymiş gençler? yüz kırk beşmiş. E, sorduğu soru ne bana? Diyor ki yüz kırk beş ile seksen üçün çarpımını soruyorum. Hemen bakalım.
beş kere üç on beş, elde bir, üç kere dört on iki, on üç, üç kere bir üç, elde de bir dört. sekiz kere beş kırkın sıfırı, elde dört, otuz iki, otuz altı, elde üç, burada on bir yaptı. Peki toplayınca ne oldu? Burası beş, burası üç, onun sıfırı elde var bir. Evet, cevap on iki bin otuz beş, yani on birinci sorumuzun cevabı C seçeneği oldu. Evet, on ikinci soru, e, testimizin son sorusu gençler. Hemen bir bakalım. Şimdi burada bir yüz A var. Burada bir bir A var. Toplamları ne yapacaktır? yüz bir A yazdım. Burada bir on B var. Burada bir on B var. Toplamları ne yapacak? yirmi B. Bunu da yazdık. Hemen geldim. Burada bir birler basamağında C var. Yüzler basamağında bir, e, C ifadesi varsa burası yüz bir C yaptı. Toplamları neymiş? bin yüz elli ifadesi. Şimdi ben burada yüz bir parantezine aldığımda ifademde ne olacak? A artı C artı yirmi B gibi bir ifade geldi. Bu ifade bin yüz elliymiş. Peki yüz bir ile neyi çarparsam bin yüz elliye yaklaşırım? Tabii ki de burada on ile çarparsam biraz yaklaştım. Ne oldu? Hemen dedim ki yüz bir çarpı on, bin on ifadesi çıkardığımda yüz kırk, e, yapacaktır. Peki burada yirmi B'nin yüz kırk yapması için B'nin ne olması gerekiyor? yedi olması gerekiyor. En azından ifade için A artı C'yi ve B'nin ne olduğunu buldum. Belki de ifade buna denk bir ifadedir. Şimdi şurada burada bir on, onlar basamağı var. Bir onlar basamağı daha var. yirmi. Ee, bir de birler basamağı var. O zaman ifade ne yaptı? yirmi bir B artı. Şimdi geldim hemen burada bir A var. A ifadesi birler basamağı. E, C ifadesi de birler basamağı. Bu ifadenin sonucunu bana soruyor. Şimdi A artı C ifadesinin zaten ben yukarıda ne olduğunu gördüm gençler. on olduğunu bana zaten söylemişti. Hemen dedim ki A artı C on. Peki B ifadesinin ne olduğunu bulmuştuk? yedi. E ben bu ifadelere göre şimdi yerlerine yazdığımda dedim ki yirmi bir çarpı yedi artı on ifadesi bana sonucu verecek. yedi kere bir yedi, on dört, dedim ki yüz kırk yedi artı bir de on ifadesi mevcut. Bunları topladığımızda sonucum ne olacaktır? yüz elli yedi. Son sorumuz, on ikinci sorumuzun cevabı E seçeneği oldu. Evet, üçüncü soru tipi alt alta yazılan işlemlerde çözümleme yapma kısmı da burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi dersler, iyi çalışmalar diliyorum gençler.